Merhaba, ben Eray Kaymaz. Bu dersimizi daha iyi anlayabilmeniz için gitar akordu nasıl yapılır ve parmak tel ve perde isimlerinden bahsettiğim videoları mutlaka seyretmiş olmanız gerekiyor. Eğer seyretmediyseniz açıklama kısmına bıraktığım linklerden ilgili derslerin videolarına ulaşabilirsiniz. Gitarımızı akord etmediysek videoyu durdurup ilk önce gitarımızı akord edelim. Daha sonra kucağımıza oturduğumuz pozisyona göre e, gitarı iyice sabitleyelim. Öncelikle hatırlatmalıyım ki akor basacağımız elin parmakları klavyeye doksan dereceye yakın dik bir açıyla basmalı. Tırnakların uzun olması bu dik açının oluşumunu engelleyeceği için akor basacağımız elin tırnaklarının sürekli kısa olması gerekiyor. Akorumuz Si majör. Si majörde birinci parmağımızı ikinci perde üzerinden birinci tel ve beşinci tel arasındaki bütün tellere basıyoruz. bir ve beş de dahil olmak üzere. İkinci parmağımızı dördüncü tel dördüncü perdeye, üçüncü parmağımızı üçüncü tel dördüncü perdeye, dördüncü parmağımızı da ikinci tel dördüncü perdeye yerleştiriyoruz. Avuç içimiz sapa değmiyor. Baş parmağımız da karşıdan bakıldığında çok fazla belli olmuyorsa şu an Si majörü doğru basıyoruz demektir. Si majörde arpej atarken P parmağımız beşinci tele vurur ve şöyle bir ses çıkar. Ritim atarken Si majörde beşinci tel ve onun altındaki tellere vurursanız daha güzel bir ses elde edersiniz. Evet, akorumuzu anladıysanız bu akoru çalışırken yapmanızı istediğim üç önemli detay var. Birincisi, sol elimizin yani akor bastığımız yerin parmaklarının klavyeye dik bir açıyla basması gerekiyor ve tırnaklarının kısa olması gerekiyor. İkincisi, yine akor bastığımız elin avuç içinin sapa değmemesi gerekiyor. Üçüncüsü, akor bastığımız elin baş parmağının karşıdan bakıldığında çok fazla görünmemesi gerekiyor. Bu üç maddeyi kağıda yazıp çalışırken kendinizi kontrol etmenizi rica ediyorum. Bu akoru basabiliyor olabilirsiniz ama akorları öğrenirken mutlaka bilmeniz gereken bazı teorik bilgiler var. Majör minör nedir? Diyez bemol nedir? Akor nedir? Bu A, B, C, D, E, F, G ne anlama geliyor? Yani bunları sürekli kullanıyoruz ama bunların ne olduğunu da bilirsiniz. Bu bilgiler sizin akor öğrenebilme hızınızı arttırırken öğrendiğiniz akorların da kalıcı olmasını sağlar. Bu tip teorik bilgileri anlattığım derslerin videolarının linklerini açıklama kısmında paylaştım. E, mutlaka onları da izlemenizi tavsiye ediyorum. Ben Eray Kaymaz. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.